Bunlar ne böyle?
Bunlar e, benim vericinin e, pillerini takmak istiyordum. Pilleri açamadım. Onların ekipmanı. Sevgili kızım Nazlı, bu yandaki modern halt üçlüsünün evine verici yerleştirdim. Bakalım konuştuklarında senin için zararlılar mı, zararsızlar mı? Öğreneceğiz, dinleyeceğiz. No, panik mi var?
Yo, panik panik yok.
Niye öyle yaptın?
Yok canım, gayet sa- sakin benim çocuğum.
Korumak.
Gel otur kızım sen.
Aslında ben şey diyorum, şimdi benim test kitaplarım Mahsun'da kaldı. Ya ben gidip onları bir alıp geleyim. Bir koşu gideyim ben hemen.
Aa, olur mu tabii, git test kitaplarını al.
Yok ya. Dur! Ellerini kaldır. Geç otur. Rahat. Manidar, sen de sus. Şşş! Aklınızı alırım.
Beyler, bu evin aurasına bu tarz hareketler, gerginlikler yakışmıyor. Şş, sen Atilla Taş, Büdük Açlı, sana diyorum. Bak, seni severim. Pırlanta gibi çocuksun. Ama dershane bebeleriyle ne işin var? Hem benim kardeşimin bazı safiyane duygular beslediğini de biliyorsun, değil mi? Yani gel sen benim kıllı göğsüme, gel abinin kıllı göğsüne, gel benimle staja, ben seni enternasyonel aşklara yelken açtırayım. Misal Cazibe. Kız bana hasta abi, yani.
Ulan küçük afacan, sen bu bir altmış santimlik boyunla değil bana, sokaktaki bebelere bile abilik yapamazsın ya.
Cazibe bana hasta yani.
Oğlum bir kere dershane bebesi deyip geçmeyin. Bir gün bir bakmışsınız var ya, Nazlım'la odamdan birlikte çıkıyoruz. Sıkı durun, üstünde de benim gömleklerimden biri var kanka.
Dersan, Dersan şerefsizsin sen Dersan. E, Erdo kardeşim, Erdo kardeşim, Erdo.
Ulan Şeref abidesi, sen bana şerefsiz mi diyorsun lan yine?
Şerefsiz. Yok kurban sana demiyorum. Bak şahsına demiyorum ben sana ama karakteri tam bir şerefsiz.
Hadi lan oradan çakma totoş, gel lan buraya.
Erdo.
Gel kılsız göğsüme gel. Gel gel
Sen gel lan.
Gitme abi, gitme abi.
gel, gel lan buraya. Seni var ya artık köy yumurtası. Şok oldun lan sen.
Şunları bir takayım da artık dinlemeye başlayalım. Görev başlasın.
Anne, bittik biz. Babam çocukların normal konuştuğunu duyarsa ipimizi kıtır kıtır keser vallahi.
E, duyacak zaten birazdan. Buraya kadarmış, ne yapalım yavrum? Seni seviyorum. Ay hep bu fingir demen yüzünden. Kime çektim bilmiyorum ki. Pekmezim.
Ne?
O, onun üstüne çek işte, şöyle bir tane geçirsen daha güzel çalışır.
Ahu!
Oo, bozuldu mu acaba?
Ver. Otur. Bu nereye takılıyordu ya?
Çalışıyor mu hala?
Hı hı. Çalışacak. Piller nerede? Piller nerede?
Oğlum o ne lan?
Ne oluyor lan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. One minute ya, bir dakika ya.
Ne bir dakikası ya?
Oğlum bir dakika ya. Bu ne lan? Oğlum bu kara kutu olayı ne?
Oğlum sen yine başımıza icat çıkardın. Deney meney yapıyorsun değil mi?
Yok kurban. Nedir ki? Nedir ki bu?
Ben bir filmde görmüştüm. Herifler bunu sağa sola yapıştırıyorlardı böyle şeyleri. Dinleme cihazı falan ayağa.
He.
Dinleme cihazı olmasın lan bu.
Bravo, evet. Dinleme cihazı olabilir.
İyi de kurban. Yani bizi kim, niye, neden dinlemek iste...
Komiser Pek...
Komiser Pekmez.
Hey, hey.
Vay Amerikan Psycho vay. Demek hala bizden şüpheleniyorsun.
Ya.
Kalk kalk üstünde oturma.
Kapat şunu. Ya abi ya Nazlı hakkında dediklerimi duyduysa ben yandım ya. Ben bittim ya.
Şimdiye kadar duysaydı bizi çoktan aklardı dostum. Beyler, it's show time. Yani Türkçesi yürüyoruz.
Alet çalışmaya başladı. Evet bakalım. Şimdi ortam dinlemesine başlayabiliriz.
Ay bu da ne kadar dayanıklı bir aletmiş değil mi? Öyle yere düştü filan hiçbir şey.
Sus manidar, sessiz ol. Sessiz ol. Benim gibi.
Ay Mahsuşçuğum. Bu yan komşumuz Nazlı ne kadar da şeker bir kız değil mi?
Aha, dakika bir gol bir. Bak bizim Nazlı'mız hakkında konuşmaya başladılar.
Ya.
Aha.
He he, gerçekten de çok şeker.
Yani hep Nazlı gibi bir kız kardeşim olsa da onunla doktorculuk oynasam demişimdir.
Ne? Kız kardeş dedi bu ya.
Kız kardeş dedi.
Ha, kız, kız kardeş dedi.
Canım benim ya. Çok seviyorum onu. Yani onu her gördüğümde inanın alnından öpmek istiyorum.
Ama ha, öpmekten bahsetti. Öp.
E baba kız kardeş dedi, duymadın mı?
Kız kardeş, kız kardeş öyle, öyle mi dedi?
Öyle alnından öpeceğim dedi.
Alnın, ha, mı?
Ne güzel söyledin Bersoş'cum, ağzını yerim ben senin. Ya ben böyle Nazloş kadar tatlı bal bir kız görmedim. Aynı babası. E, şup demiş babasının şeyinden düşmüş. Burnundan. Keşke e, Pekmez amcanın da Nazlı gibi bir oğlu olsaydı. Ay söyleme öyle kız, içimi gıcıklattırdın. <laughs> Ay nasıl güzel bir oğlan, nasıl zımba gibi bir oğlan olurdu, o değme gitsin yani. Ne demişler? Kenarına bak, bezini al, pekmezine bak, oğlunu al.
Ha, o ne be? Ya böyle atasözü mü var be? Ne biçim atasözü bu böyle be? Kenarından düş bezini al, bezinden pekmezini al.
Öyle değil ama kendilerini yorumlamışlar işte. Neyse hayatım, önemli olan şu. Zararsızlarmış. Boşuna şüphelenmişsin. İşte bak gördüğün gibi öyleler yani.
Hmm.
Erdoş, bu yünler yeni mi kız?
Hı hı, pek hoşuma aldım.
Aa, ne tatlı. Yine kazak mı öreceksin yoksa ona?
Olur mu canım? Yeni bir kreasyon düşünüyorum. Bu sefer tangaya başladım. Ferah ferah giyer artık.
Yuh be kardeşim. Hem amca diyor hem tanga diyor. Bana mı tanga örecekmiş? Ya bana nasıl tanga örecekmiş? Terbiyesiz.
Pekmez amcaya da tanga çok yakışır.
Hem de pembe tanga.
Aa, baba baba baba. Bana yakışırmış, tanga mı yakışırmış bana? Ya tamam ben yok daha fazla dinleyemeyeceğim. Sinirim bozuldu. Ben hemen gideyim şu polis çelik yeleğinden kendime bir e, korunaklı bir don yaptırayım ya. Tamam tamam çelik yelek iyidir tamam.
Ama Peker Bey amca diyor baba.
Ha, Behlül de amca diyordu. Olanları gördük. Anlaşıldı tamam tamam.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.